Çok aziz ve muhterem seyirciler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye teşriflerinden sonra artık e, birinci yılı doldurduk. İkinci yıldaki olayları size arz etmeye başlamıştım. Kıblenin Kabe'ye çevrilmesinden sonra Şaban ayında, Şaban ayında, o Recep ayındaydı. E, bu defa e, oruç farz kılındı. Oruç. Bakara suresinin yüz seksen üç yüz seksen beşinci ayetleri nazil oldu. Ey iman edenler! Sizden evvelkilere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Umulur ki Allah'tan sakınır, felaha erersiniz. Oruç sayılı günlerdedir. Kim hasta veya yolcuysa tutamadığı günler kadar hastalığı iyile geçtikten, yolculuğu geçtikten sonra öder, kaza eder. Ee, bir de güç yetiremeyecek olanlar, iyileşmeyecek hastalar. Mesela şu anda kanserin tedavisi yok. Mesela insülin günde iki üç iğne alan insülin hastası, doktor diyor ki bir saatte bir midene bir şeyler yemen lazım senin. Tıbben bu böyle olacak. Aksi halde şeker komasına girebilirsin. Tamam, İslam kolaylık dinidir. Dinde zorluk yoktur. Böyleyse bu adam e, hiç iyileşmediğine göre artık e, Ramazan orucu tutamayacak. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَ fidye ta'amu miskin. Bir fakirin bir günlük doyum, iki öğün. İki öğün normal, çok pahalı lokantada değil, çok kuru ekmekle de değil, halkın doyduğu bir lokantada iki öğün yemek yese bir fakir kaç para gider? Tutamadığı o orucun karşılığında, bir orucun karşılığında bir fidye, bir fidye e, buyuruyor. Femen tatavva hayran fehu hayrun leh. Ama eğer e, zarar vermeyecekse, biraz zorlanaraktan oruç tutabilecekse, mesela yolculukta, mesela hastalık o kadar çok şey değilse, izin vermekle beraber Allah zorlanarak tutabilecekse o tutması ven tasumu hayrul leküm. Tutmanız daha iyi olur. Ama doktor sakın tutma diyorsa o zaman hayırlı olmaz. O zaman intihar olur, o yanlış olur. Yok öyle değil. Sakın tutma demiyor. E, tutmayabilirsiniz diyor. E, ona da tutmayabilir. İzin var. İyileşince ödersin. Yok sonra ödemesi zor diye biraz e, şey edersem dersen hayırlıdır. Eğer bilirseniz. Ramazan ayında Kur'an indirilmiştir. İnsanlara hidayet rehberidir.
Doğru yolları göstermiş, delilleri ortaya koymuştur. Hak ile batılı birden ayırmıştır. Kim Ramazan ayına yetişirse o ayda oruç tutsun. Hasta olan, yolcu olan başka günlerde iyileşince tutabilir. Allah Celle Celaluhu sizin hakkınızda kolaylık diler, güçlük dilemez. Allah'ın size verdiği bu nimetlere karşı Allah'a tazim edin, tekbir edin. Size doğru yola ilettiğine, nasip ettiğine doğru şükredin. Böylece Allah'a gerçekten şükreden kullardan olsunuz. Ayet-i celilesi ile oruç farz kılındı. Evet. Mekke'de Allah'a imandan putlara bırakın, Allah bir deyin ayetleri var. Medine'ye gelince artık iman kökleşmiş, kalplerde yerleşmiş. Şimdi o imanın gerekleri namaz kıl, Miraç'ta namaz, Mekke'nin son yılında namaz kıl, şimdi oruç tut. İşte baktık İslam'ın diğer pratik şartları artık emrediliyor yavaş yavaş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, e, öyle buyuruyor. Bünyel İslam ala hamsin, İslam binası beş temele dayanmaktadır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve ikamis salah. Namazı devamlı ve bütün farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine riayet ederek düzgün, güzel kılmak, zengin olduğunun takdirde zekat vermek ve imkan bulunca gene hacca gitmek, bir de Ramazan orucunu tutmak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte şeyde Medine-i Münevvere'de kıblenin değiştirilmesinden sonra oruç farz kılınmış. Ta, e, imsak vaktinden gün batana kadar niyet ederek, çünkü ibadettir. <clears throat> İbadet niyetsiz olmaz. Hareketler ancak niyet varsa ibadet karakterini, özelliğini, hüviyetini kazanır. Allah rızası için oruç tutmaya diyerekten niyetle başlanır. İmsakten, takvimlerde yazılan imsakten güneş batana kadar yememek, içmemek, cinsel ilişkide bulunmamak gibi e, yasaklara riayet etmek suretiyle Allah'ın emri yerine getirilir ve güzel peygamberimizin müjdelerine erilir. Öyle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, güzel bir oruç tutaraktan Ramazan'ı geçiren, Ramazan'ın sonunda ölse günahlarından arınmış olur. Şimdi oruç böylece bize farz kılınmış. Farz kılınmış. İslam binasının da direklerinden birisidir. Mümkün mertebe zamanında oruç tutmalıdır. Böyle yasak, hasta, hastalık gibi, hamilelik gibi, emzikli kadın olmak gibi, hiç yani ayakta duramayacak bir ihtiyar olmak gibi böyle mazeretler yoksa orucu hemen tutmalı, sonraya bırakmamalıdır. Şimdi e, Ramazan'da biliyorsunuz bir de teravih kılıyoruz. İlk yılda işte ikinci yılda Ramazan orucu farz kılınmış. Ramazan orucu farz kılınca Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Ee, Buhari'de de var, İbn-i Mace'de de var. Şehru Ramazan. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şehru Ramazan'dan söz etti ve buyurdu. Şahrun keteballahu aleykumus siyamehu. Allah Celle Celaluhu okuduğum ayet celilelerle size o ayda oruç tutmayı farz kıldı. Ve senentu lekum kıyamehu. Ben de teravih namazını sünnet kıldım. Evet, Buhari, İbn-i Mace hadisi. Ben de teravih namazını sünnet kıldım. Femen sâmehu ve kâmehu îmânen ve ihtisâben. Kim gündüzler oruç tutar, namaz, beş vakit namazını kılar, geceleri de Allah'a inanaraktan, sevabını Allah'tan umaraktan teravih namazını kılarsa Ramazan boyunca harace min zunubihi keyevme veledetu ummuh, anasından doğduğun günkü gibi günahlarından arınmış olur. Güzel Peygamberimizin müjdesi. Ve Ramazan'ın otuzuncu günü bu güzel bir oruç tutan, güzel bir Ramazan geçen, dualı, Kur'anlı, namazlı, abdestli, dedikodudan uzak, e, harama el bulaştırmamış güzel bir Ramazan geçiren bir mümin, Müslüman otuzuncu gün vefat etse günahsız anasından doğduğu günkü gibi e, cennete gider. Böyle müjdeler işte ne kadar güzel. Evet, e, gene Buhari'de men kâme Ramazan îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zembi. Ramazan'ın gece namazlarını ayrı, beş vakitten ayrı, teravih namazlarını güzelce kılarsa e, günahları affolunur diye e, müjdeli haberler var. Teravih namazını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerif irat buyurduktan sonra Allah orucu farz kıldı. Ben de teravih namazını sünnet kıldım buyurduktan sonra e, bunu duymuşlar. Tabii her bir anda duyulamıyor. Telefon yok, e, hoparlör yok o zaman. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duyanlar Peygamberimiz Efendimizle beraber Mescid-i Nebevi'de cemaat halinde teravih namazı kılmışlar. Bunu duyanlar ertesi gün daha da çok artmış. Peygamberimiz onlara namaz kıldırmış. Ertesi gün, üçüncü gün daha da artmış, cami dolmuş. Peygamberimiz gene teravih namazını camide kıldırmış.
Dördüncü gün bakmış, cami almamış. Mescid-i Nebevi almamış, sokağa taşmış cemaat. Herkes de peygamber gelip de teravih namazı kıldıracak diye böyle bekliyor. Hatta çıkmayınca peygamberimiz dışarıya kapısını da vurmuşlar, hatırlatmışlar. Buna rağmen peygamberimiz camiye teravih namazını dördüncü gün çıkmamış. Sabah namazına çıkmış. Sabah namazını kıldırdıktan sonra emma ba'd, yani size daha evvel arz etmiştim. Peygamberimizi delirdi diye çocuklu arkadaşı gelmiş, ben sana okuyayım diye. Efendimiz innel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu men yehdillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu emma ba'du. Bundan sonra Allah'a olan şükür borcumu ödedikten sonra diyecek. İşte İslam'da usul bu. Emma ba'du demiş. Efendimiz buyurmuş. Fe innehu lem yahfe aleyye mekanukum. Akşam teravih namazı kılmak için beni bekleyip durduğunuz bana gizli kalmadı. Velakin haşitu en tufraza aleyküm. Evet. Buhari hadisidir. Seyircilerime arz ediyorum. Şimdi bazı yerlerde asırlardan beri memleketimizde yirmi rekat teravih namazı kılınıyor. Ne güzel adet. Bazıları hocalar çıkıyor sekiz kılmaya kalkıyor. Millet de bir dedikodu. Ben şimdi e, hadis okuyorum. Ellemeyin bu milletin bu istikrarlı güzel ibadetini. Camiler şenleniyor. Ne güzel. Karıştırmayın kafalarını. İşte size Buhari'den hadis okuyorum. Buhari ikinci cilt iki yüz elli ikinci sayfa. Ben biliyorum sizin benim Ramazan, e, teravih namazımı cemaatle kılmak isteyişinizi, arzunuzu ama benim fasılasız ara vermeksizin yaptığım şey farz olur. Farz olmasından korktum. yirmi rekat çok bir namaz. Zor gelir. Sonra ümmetim farzı yapmadığı zaman günah işlemiş oluyor. Hesabı çekilecek. Ümmetime acıdımdan çıkmadım. Farz olmasın diye. Evet. Ee, feta'cizu anha. Yapamazsınız. Farz yerine getirmeyince sorumlu olursunuz. Fetuvuffiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vel emru ala zalik. Ondan sonra da farz olmasın diye Peygamberimiz teravihler evinde kılmış. Şimdi Hazreti Ebu Bekir devrinde gene böyle cemaatle kılınmamış. Ömer devri gelmiş. Ömer işte bu hadisi biliyor. İşin gerçeğini biliyor. Ee, camiye gelmiş. Ee, İmam orada, Übey bin Kâb orada, imam orada güzel Kur'an okuyor. Demiş hadi imam ol, siz de cemaat olalım. Cemaatle kılmışlar. Ertesi gün millet gene üşüşmüş oraya ve gene hadis-i şerife göre e, yirmi rekat kıldırmış. Hazreti Ömer arkada, sahabi oradalar. Gürül gürül yirmi rekat teravih namazı kılmışlar. Demiş ki ne güzel oldu. Kim? Hazreti Ali. Nevvarallahu markada Ömer. Kema nevvara mesacidena. Allah Ömer'in kabrini nurlandırsın. Camilerimizi ne güzel şenlendirdi. Şu gürül gürül yirmi rekat teravih namazı kılmayı Ömer, sahabe ittifakla kabul ediyorlar. İlmin, hikmetin kapısı olan Hazreti Ali de ne güzel oldu diyor. Şimdi Ömer gibi, Ali gibi yiğitler, e, sahabeler, sahabe kişiler böyle yirmi rekat teravih kılmışlar. Şimdi bazı hocalar sekiz kılacağız efendim şöyle rivayetler var falan diye. Asırlardan beri Anadolu insanımızın alıştığı şeye böyle karıştırmaya kalkıyorlar. Bizim asırlardan beri yaptığımız yirmi rekat teravih gürül gürül kılmamız, salavatlar getirerek, tekbirler getirerek doğrudur, güzeli olan budur. Ben de bunun delillerini size arz ettim. Şimdi e, gene bu dönemde hep ilginç olaylar var. Çok olaylar var. Ben bize örnek olacak çok ilginç bulduğum olanlarını size arz ediyorum. Ebu Derda var. Ebu Derda'nın kabrinin İstanbul'da olduğunu birçok seyircimiz bilir. Ama tabii bunlar kesin mi değil mi o tartışmaya tarihçilerin bileceği bir şeydir. Nerede olursa olsun Ebu Derda güzel adam, alim bir sahabi, hafız sahabi. Allah ondan razı olsun diyoruz. Ee, Ebu Derda Bedir seferi e, sırasında Müslüman olmuş. Önce puta tapardı. Hanımı ondan evvel Müslüman olmuştu. Uyanık bir hanım. Bu Ebu Derda'nın Abdullah ibn Ravaha meşhur zengin ve şair. Abdullah ibn Revaha ilk beyat edenlerden, Medine'den gidip de Mekke'de Akabe beyatına katılanlardan Abdullah ibn Revaha ile Muhammed bin Mesleme. Abdullah ibn Revaha bu Ebu Derda'nın kardeşliği. Onun için e, Abdullah ibn Revaha güzel adam, Müslüman adam. İstiyor ki kardeşi Ebu Derda da Müslümanlığa girsin. Canı öyle istiyor. Bir gün o evde yokken evine girmiş, tapındığı, çok da sadık bir putperestmiş Ebu Derda. Tapındığı ağaçtan, tahtadan putunu parça parça etmiş, kırmış, dökmüş.
Tapınmak üzere Ebu Derda gene evine gelmiş. Bakmış ki put, tapındığı putu paramparça yerde. Hanımı da hiçbir şey demiyor. Kocasından korkuyor. Başlamış. Ah benim putum, ben evde yoktum, seni koruyamadım. Ya, yazık bana, taptığım putu bile koruyamadım, yazık bana diye toplarmış böyle. Hanımı da taşı gediğine koymuş. E, korumaya muhtaç bir tahta parçasına, zararını def edemeyen, faydası olmayan tahta parçasına, sana muhtaç olan bir tahta parçasına sen diyor Allah diye, Tanrı diye nasıl taparsın? Sende hiç akıl yok mu? Be herif deyince durmuş Ebu Derda. Demiş hanım doğru söylüyorsun. Gerçekten kırılmayı önleyememiş. Ben topluyorum parçasını. Niye taptım ben buna? Sen demiş bana su ısıt şurada. Ee, bir gusül edeyim. İmana gel, gelen adam boy abdesti alır. Gusül etmiş. Güzel elbiselerini giymiş. Gitmiş Peygamberimize. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü deyince Peygamberimiz çok sevinmiş. Çok alim, zeki, hikmetli, güzel konuşan bir kimse bu. Böyle kıymetli bir kimse Müslümandan girmesi büyük bir kazanç. Çok sevinmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, Efendimiz onu çok sevmiş, o Efendimiz çok sevmiş. Ama bazı insanlar e, hep uçta olurlar. Ya sivrilerde, zirvelerde olurlar. Putperestlikte zirve, Müslümanlıkta zirve olacağım diye şimdi kendi kendine düşünmüş bu. Ebu Derda Hazretleri, peygamber evleniyor. Bazen oruç tutmuyor, görüyorum. Uyuduğunu da biliyorum. Ama ben peygamber değilim. Ben ona göre benim günahım daha çok. Ben demiş bundan sonra sabaha kadar hep teheccüd kılacağım. Her gün oruç tutacağım. Başlamış böyle yapmaya. Sabaha kadar oruç, namaz kılıyor. Akşama kadar oruç. E, hanımı tabii her gün oruç olunca hanımına dönüp bakmıyor. Zaten namaz kılmaktan, tesbih çekmekten e, kadıncağız perişan olmuş. Ebu Derda'nın bir arkadaşı da Selman-ı Farisi. Hanımının böyle mahzun, üzüntülü, mutsuz halini görmüş. Kardeşim demiş, ne var? Arkadaşın, senin kardeşliğin, arkadaşın dünya ile ilişkisi kalmadı. Hanımını falan hiç sormuyor. Yani hiç cinsel ilişki falan hiç yapmıyormuş. Hanımını falan hiç sormuyor. Deyince anlamış Selman Farisi. Ondan sonra nerede demiş Ebu Derda? Camidedir. Nerede olacak? Ee, akşam demiş ben geleceğim. Gelince yemek yapmışlar. Ee, yani biraz ikindinin evde geldiğini takip etmişim Selman Farisi. İkindi erken gelmiş. Hemen yemek koymuşlar. Ee, buyur demiş Selman Farisi'ye. Sen ne yemiyorsun arkadaşım? E ben demiş orucum. Sen yemezsen vallahi yemem demiş.
Neyse zorla yedirmiş. Çünkü Peygamberimiz diyor ki e, bir müminin evine ziyarete gidildiği zaman ev sahibi orucunu bozabilir. Nafile orucunu ama farz orucunu değil. Nafile orucunu bozulur. Gönül yapmak çünkü çok daha güzel. Kabe yapmaktan güzel ya. Kalbi kırılmasın diye, o yemek yesin diye ev sahibi orucunu bozabilir. Bunu bildiği için bozmuş orucunu. Demiş namaza gidelim. Namaz yatsı kılmışlar gelmişler. Gene gitmiyor Selman-ı Farisi. E, demiş e, uyuyacaksın herhalde demiş. Evde kalalım. Tamam kalalım da demiş. Yatağa etmişler. Buyur demiş. Yok yatmam demiş. Sen de yatacaksın. Yok ben demiş teheccüd kılacağım sabaha kadar ama yok demiş. Sen, sen yatmadan ben de yatmam. Zorla gene yatırmış. Sabahın gecenin bir vaktini kalkmışlar. Gene yatmışlar. Sabah namazı kalkmışlar. Ondan sonra demiş ki otur şöyle arkadaşım. Allah'ın bizim üzerimizde hakkı var. Nefsimizin bizim üzerimizde hakkı var. E, hayatımız bize emanet, vücudumuz bize emanet. Ona işkence edemeyiz. Sınırlar dahilinde ona da nimetlerden yararlandıracağız. Ailen senin üzerinde hakkı var. Toplumun sende hakkı var. Sıralamış işte. Her hak sahibine hakkını ver demiş. Bundan sonra demiş her gün oruç tutmak yok. Her gün sabaha kadar namaz kılmak yok. Peki demiş. Doğrusu bu madem öyle kabul edeyim. Sonra gelmişler. Arz etmişler peygamberimize yanlış bir şey var mı yok mu diye. Selman güzel söylemiş, doğru söylemiş. Benim sünnetim de budur buyurmuşlar. Evet, İslam denge dinidir. Hepten ahiret yönelmek, dünya tepmek yok. Hepten dünya tapmak da yok. Denge dini. Meşru sınırlar içinde dünyanın her nimetinden yararlanacağız. Ve la tense nasibeke mined dünya. Dünyadan nasibimizi unutmayacağız ama sorgusunu vereceğimiz ahireti de aklımızdan çıkarmayacağız. Allah bizi kamil, güzel, ahlaklı müminlerden eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.